Cenab-ı Hak bu kardeşimizden, cümlemizden razı olsun.
Yönetim Kurulu Başkanımız Erkan Akyüz'ün dayısı, KOLS Motor Otomotiv firması sahibi Anıl Kol'un babası, Samsun Sebze ve Meyve Hali'nin sevilen ve sayılan eski esnafı Hüseyin Kol, gözyaşları arasında dualarla son yolculuğuna uğurlandı. Geçirdiği rahatsızlık sonucu bir süredir hastanede tedavi gören iki çocuk babası 67 yaşındaki Hüseyin Kol'un cenazesi Büyük Cami'de kılınan öğle namazının ardından Kıran Aile Mezarlığı'nda toprağa verildi. Cenaze törenine CHP Samsun Milletvekili Neslihan Hancıoğlu, İYİ Parti Grup Başkan Vekili Erhan Usta, İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, Samsun Ticaret Borsası Başkanı Sinan Çakır, İYİ Parti İl Başkanı Hasan Aksoy, AK Parti İl Başkan Yardımcıları Adnan Arslan ve Muharrem Kaya, CHP İl Başkan Yardımcısı Yılmaz Şen, CHP Canik İlçe Başkanı Bülent Kutbay, Esnaf Odaları Birliği Başkanı Hacı Eyüp Güler, Atakum Esnaf ve Sanatkarlar Kredi Kooperatifi Başkanı Metin Sinecek, Gazi İlkadım Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi Başkanı Zabit Plan, Tuhafiyeciler Odası Başkanı Ahmet Akbaş, AK Parti Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi Yavuz Yılmaz, Samsun Medya Grubu Yayın Kurulu Başkanı Necdet Uzun, Samsun Medya Grubu Genel Koordinatörü Barış İpek, Samsun Medya Grubu Spor Genel Koordinatörü Ender Talat Akyüz, köşe yazarımız ve TV programcısı Sait Çetintaş, A Haber TV Bölge Müdürü Mahmut Erdoğan, Büyükşehir Belediye Spor Kulübü Başkanı Engin Uzun, Yağız Spor Kulübü Başkanı Halit Kol, Şimşekler Taraftar Grubu Onursal Başkanı Volkan Altun, eski Büyükşehir Belediye Meclis Başkan Vekili Turan Çakır, eski CHP İl Başkanı Hayri Erdönmez, eski Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Yardımcısı Mehmet Karabacak, İş insanları Haydar Öztekin, Abdullah Şahin, Musa Öziç, Muzaffer Öztel, Temel Uzlu, Hakan Akyüz, Resul Akyüz, Selçuk Akyüz, Süleyman Çebi, Sinan Angın, Hüseyin Yalgın, Cavit Likoğlu, Fatih Ergün, Şaban Aydın, Gökhan Aydın, Fethi Eldemir, Kerim Çubukçu, Ali İhsan Torlak, Eyüp Aydın, Cemal Koloğlu, Cihan Kol, Mahir Kol, Mehmet Topuz, Caner Çilingir, Mithat Hacı Süleymanoğlu'yla çok sayıda iş, siyaset ve spor dünyasından insan katıldı.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.